Evet.
Devamını bekliyoruz inşallah. Aynı.
Öncelikle herkese saygıyla selamlıyorum. Sayın Belediye Başkanımız, Zinnur Başkanıma ve tüm meclis üyelerine bu karardan dolayı çok teşekkür ederim. Ve kendi bölgemde böyle bir büyük bir spor salonuna ismim verilmesi beni gerçekten çok gururlandırdı. Herkese çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Biz de kendilerine teşekkür ediyoruz. Yolu da bahtı da açık olsun diye dua ediyoruz. Diğer taraftan değerli arkadaşlar, biraz önce de ifade ettim. Aynı saha alanın içerisinde bir de yüzme havuzumuz var. Ona da isimlendirme konusunda yine bayrağımızı göndere çektirip İstiklal Marşımızı dinleten yüzme şampiyonu olan Sümeyye Boyacı'nın isminin verilmesi ve ikisine beraber toplam komplekse ise Eren Bülbül Spor Kompleksi adı verilmesini oylarınıza arz ediyorum. Soru sormak isteyen yoksa oylarınızı arz ediyorum. Kabul edenler, etmeyenler, yüzme havuzunun Sümeyye Boyacı, diğer kompleksinde Eren Bülbül ismi olarak inşallah hatıralarda yad edilmiş olacak. Hayırlı uğurlu olsun. Oy birliğiyle kabul edilmiştir. İkinci